O karanlıklar içinde, balığın karnında karanlıklar içinde, evet, Rabbine şöyle nida etmişti. Şöyle söylemişti. En la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Dersimizde okuduğumuz ayettir bu. Evet, ne demişti? Senden başka ilah yoktur ya Rabbi. Ancak sen varsın. İlah sensin. Sübhanek, sen sübhansın. Sen noksan sıfatlardan münezzeh olansın. İnni kuntu minez zalimin. Ben kendime zulmettim. Ben kendime zulmedenlerden. Evet, sen sübhansın ama ben senin kulunum. Ben acizim. Ben hatalıyım, kusurluyum, eksiğim. Yanlış yaparım. Yanlış yapmayacak biri varsa o da sensin. Çünkü sen alemlerin Rabbi Allah. Bununla beraber af diledi. Böyle söyleyerek tövbe etmiş oldu, af diledi. Festecebna lehu. Biz ona icabet ettik. Hemen icabet ettik. Bunu bu şekilde dua eder etmez, onun bu duasına icabet ettik. Allah bize duayı öğretiyor. Nerede, hangi duayı yapmamız gerektiğini öğretiyor. Eyüp Aleyhisselam'la beraber bir dua, karanlıkta kalırsan başka bir dua. Mesela balığın karnında eğer biri bu duayı yapıp balığın karnından kurtuluyorsa, biri hapse girse bu duayı yapsa kurtulur. Çok büyük bir sıkıntısı vardır. Kurtuluşu imkansız gibidir. Yani balığın karnındaymış gibi bir sıkıntısı vardır. Bu duayı yapınca kurtulur. Asıl sıkıntı nedir? Asıl sıkıntı ruhun beden karanlığında mahkum olmuş olmasıdır. Ruh sahibini istiyor. Ruh Rabbini istiyor. Geldiği yeri istiyor. Bu duayı ona yaptırman lazım. Bu duayı feryat ile ona yaptırman lazım ki perdeler açılsın. Evet. Ruh geldiği yere, sahibine vasıl olabilsin.
Eğer ruh bu duayı yaparsa, biz ruha bu duayı yaptırırsak, yani bu duayı gönlümüzle yaparsak, gönlünün tek bir fiili var, o da aşktır yalnız. Aşk ile bunu yaparsak, Ya Rabbi seni istiyorum. Dilimizde değil, gönlümüzün devrede olması gerekir. Evet. Bu duanın karşısında yırtılmayacak, parçalanmayacak perde yok. Bu dua onun için dersimizde vardır. Rabbimizle aramızdaki perdeler açılsın diye vardır. Girdiğimiz çuvarın içinden kurtulalım diye vardır. Mesela soruyoruz arkadaşlara, dersi çekiyor muyuz? Çekmiyoruz. Niye? Ciddiye almıyoruz da ondan. Hafife alıyoruz. Onu oraya yazan mutlaka onun bir hesabı vardır. Senin için bir hesap yapmıştır. Kendisi için değil, senin için. Sen onu yaparak ona yardım ediyorsun. O seni Allah'a götürürken, taşırken sen de ona yardım ediyorsun onunla. Onunla gelmeyi kabul ediyorsun yani. Evet. Fesecebna lehu. Biz de ona hemen icabet ettik. Ve neceynahu minel gam. Kendisini gamdan kurtardık. O sıkıntıdan onu kurtardık. Ve kezalike nuncil müminin. İşte biz müminleri böyle kurtarırız. Hangi mümin böyle dua ederse onu kurtarırız dedi Allah. Vaat etti. Allah vaadinden dönmez. Evet, Allah duayı öğretiyor. Nerede, hangi durumda, hangi duayı, o duayı nasıl yapmamız gerektiğini öğretiyor.